Galatasaray ile deplasmanda berabere kalan Trabzonspor'da genç futbolcu Christ Oulai soluğu Wilfried Singo'nun evinde aldı. Karşılaşma öncesi Rams Park'ta da bir araya gelen fil dişi sahili futbolcular akşam yemeğini birlikte yediler. Oulai gösterdiği performansla Galatasaray'a karşı en fazla top kapan, en fazla faul alan, en yüksek pas isabeti sağlayan ve en çok ikili mücadeleye girenlerin başında gelmişti. Sarı kırmızılı taraftarlar da on dokuz yaşındaki futbolcunun performansına hayran kalmıştı. Hatta bazı taraftarlar genç futbolcuyu Galatasaray'da görmek istediklerini söyledi. Kısa süredeki performansıyla dikkat çeken genç orta saha futbolcusu fil dişi sahili milli takımına çağrılırken iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda da boy göstermesi bekleniyor. Sezon başında beş buçuk milyon euroya Bastia'dan transfer edilen ve beş yıllık sözleşme imzalayan Oulai çıktığı beş maçta bir gol ve iki asist kaydetti. Sizce Christ Oulai kaç milyon euro eder? Yorumlarda belirtin lütfen.